Hadi Ege. Hadi oğlum. Bak Pamuk da geldi. Ege.
Ege gel şimdi burayı süpür.
Hadi. Evet Ege.
Orayı süpür hadi.
Süpürmeye başla.
Hadi.
Temizliğe başla Ege.
Hadi oğlum.
Pamuk sen de mi sıkıldın? Pamuk da sıkılmış Ege. Bak Pamuğa bak Pamuğa. Yanına yattı bak. Gördün mü? Niye sıkıldın oğlum?
O telefonu kızacağım.
Niye? Pamuk niye böyle yapıyor bu Ege? Gelip bisikletine de binmiyor. Sıkıldım sıkıldım deyip duruyor Pamuk. Evet çocuklar, Ada da ödevini yapıyor burada, İngilizce ödevini.
Thank you, Dora and Boots.
Aferin benim kızıma, İngilizce ödevini yapıyor.
We like your book.
Aferin sana Adasu. Ege yerlerde sürünmeye devam ediyor gene. Ege ne oldu oğlum, hayırdır ya? He? Ege. Çocuklar, Pamuğumuzun da yavruları olacak. Pamuk hamile. Karnında 4 tane yavru kedisi varmış değil mi Pamuk? O benim küçük kızım. He?
The dragon is crying.
Ne oluyor burada ya? Aa. Ege. Ege ne oluyor oğlum? Süpürgenin içine çek.
Bırak çekeceğim.
Süpürgenin içine çek bunu.
Çekeceğim çekeceğim. Bırak sen bunu. Bırak küsme bana.
Çek bunu, çek çek.
Küsemezsin. Dur çekiyorum çekiyorum.
Süpürgenin içine çek. Aa, ne oluyor ya?
Süpürgenin içine. Dur Alaaddin'in sihirli lambası yapacağım dur.
Çek çek. Çek çek.
Çekiyorum. Alaaddin'in sihirli lambası.
Gördüğünüz gibi çocuklar, Ege yaramazlık yapmaya halen devam ediyor. Mutfağın içinde yatmış. Ben sıkıldım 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 deyip duruyor. Dünden beri kar topu da oynadı. Ne oldu Ege, niye sıkıldın şimdi sen?
Arkadaşlar zaten dün kardan adam yapmamızın videosunu çektik. Babam o videoya attı.
Evet.
Onu izleyebilirsiniz.
Evet. Arkadaşlar Pamuğumuz da hamile. Yavruları olacak değil mi Adası?
Kaç kere söyledim bunu?
Hayır söyleyelim, gene söyleyelim, hatırlatalım çocuklara. Değil mi? Pamuk hamile. 4 tane yavrumuz olacak.
Karnı şişti.
Kardeşlerimiz olacak. Onları sahiplendireceğiz değil mi Adası?
Karnısı şişti.
İlk önce annesi onlara annesi onlara meme verecek.
Arkadaşlar bakın.
Değil mi?
Emmesi bitene kadar.
Emmesini sağlayacak. Emmesi bittikten sonra yavruların 2 aylıktan sonra sahiplendireceğiz değil mi kızım?
Ama belki size de verebiliriz.
Değil mi? Verebiliriz, evet.
Numaralarınızı veririz.
Hı hı.
Ama
Hey, ne oluyor?
Anneye kardeş alırsın. Anneye vurma.
Ne oluyor?
hadi hadi.
Yaramazlık yok. Ağladı. Aa, ağladı. Oğlum sen neden böyle yaptın şimdi Ege? Pamuk da korktu bak. Oy geldi yanına. Oy yapma. Pamuğa vurma sakın. Oğlum pamuğun karnında yavruları var. Pamuğa vurma. Sakın sakın. Gitti.
Zor tutuyorum zaten. Arkadaşlar.